Çok önemli olaylara gebe Türkiye. 2018 zaten çok krizli geçecek. İş yapacak olanlar dikkatli iş yapsınlar. Kriz geliyor gibi görünüyor. Ekonomist değilim ama ekonomistlerin dediğini söylüyorum. Kriz geliyor gibi görünüyor. Şu an dolar 4 liraya yaklaştı. Belki de 6 lira olur. Olur olmaz onu Allah bilir ama kriz bekliyor yani kapıda. Hatırlarsanız ben bir şey demiştim. Bu millet her şeye susuyor. Hükümet Amerika ile beraber oldu Irak işgalinde. 2 milyon insan öldürüldü. Hükümet buna yardım etti. Bu millet de destekledi. Bu millet suçludur. Bunun bedelini ödeyecek. Suriye'yi bu hale getiren biziz. Bizim tahriklerimiz, bizim saçma sapan projelerimiz, kibirli düşüncelerimiz, yaparız ederiz, o da cuma namazı kılacağız. O hallerimiz Suriye'yi bu hale getirdi. 1 milyon insan öldü. Bunlar tavuk değil. 2 milyon orada, 1 milyon burada. 10 milyon insan da peren peren darmadağın oldu gitti ve Suriye yerle bir oldu. Bunların bedeli var. Bu millet Rus uçağı düşürüldüğü zaman alkışladı. Yanlış demedi. Cemaatler, hocalar, halk yanlış yaptınız demedi. İdareciler laikliği tavsiye etti, bu millet sustu. Çözüm süreci bitirildi. Sürekli kan, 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 savaş, savaş, savaş denip duruyor. Hiç mesele çözülmeye çalışılmıyor. Her gün bir sürü insan ölüyor. Bir kısmı sivil, bir kısmı asker polis, bir kısmı belki dağdaki PKK'cı. Ama sonuçta çözmek lazım yani bu meseleyi. Sürekli kan, sürekli savaş deniyor. Sonuna kadar savaş deniyor. Millet böyle olmaz, bir çözüm lazım demiyor. Millet her şeye susuyor. Laikliği tavsiye ediyor, millet susuyor. Atatürkçü oldu, millet susuyor. Susmuyor mu? Coca-Cola fabrikasının açılışını yapıyor, millet susuyor. 15 Temmuz bahanesiyle bütün cemaatlerin faaliyetleri engelleniyor. Olağanüstü hal bahanesiyle sürekli engellemeler yapılıyor. Millet susuyor. Bu millete ceza lazım. Bu millet ne zaman konuşacak? İki şey olunca. Bir, terör artınca, Allah göstermesin. İki, ekonomi bozulunca. Bu millet başka türlü anlamayacak. Her türlü haksızlığa, harama karşı susuyorlar. Bunun bir bedeli var. Şimdi bedel ödeme zamanı geldi. Ben size bunu söylemiştim değil mi? Terör artar, ekonomi krize girer. Millet ancak o zaman konuşmaya başlar. Cebine dokunmadıkça bu millet konuşmuyor. Müslümanların imanı bozuluyor. Laiklik tavsiye ediliyor, Atatürkçülük yapılıyor, millet susuyor. Bunun bir bedeli var. Keşke cezamız Amerika'nın eliyle olmasaydı. Ama herhalde öyle olacak gibi görünüyor. Hükümetin Amerika ile arasını bozması da haklı sebepler yok mu? Var. Amerika Türkiye'yi bölmek istiyor. Bu bir gerçek. Hükümet burada haklı. Darbenin arkasında Amerika var mı yok mu onu bilemeyiz. O bizim işimiz değil. Varsa hükümet haklıdır o zaman. Haksızlıkları var. Günahlar birikti. Irak'ın bedelini ödeyeceğiz. Suriye'nin bedelini ödeyeceğiz.